Nasılsınız arkadaşlar?
Yurt içinde yenilgisiz bir sezonun tadını çıkarıyor.
İyi akşamlar yazmış biri. Çift tıklayın.
Bir berabere kalmalarının ardından çeyrek finale hedefliyorlar.
Tablo. Tablo güzel mi arkadaşlar? Hola.
EAFC 24 oynamaya ve bu sezon neler yaptıklarını konuşmaya davet ettim.
Bu kim oğlum?
Tamam, normal modda başlayacağız.
Ferhat, tanımıyorum.
PSV Dortmund'a karşı. Şampiyonlar Ligi'nde çok çılgın bir seri yakaladınız. 97-98 sezonundan bu yana en iyi istatistiklerinize sahipsiniz.
Mük.
Bu yıl sizi Şampiyonlar Ligi'nde yenen tek takım. Ben bir Arsenal taraftarıyım. Dolayısıyla bu da biraz
Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Evet, ilk maç.
Çok iyi olduğumuzu düşündüm. O sene oynadığımız en iyi oyundu.
Evet, kesinlikle dostum. Ama aynı zamanda yediğimiz gollerin de çok kolay
Yayın erken. Bugün erken açtık. Maç var. Sitenin.
İkinci maçta gelişme gösterdik.
%100. İkinci maç gerçekten çok çekişmeli.
Bakayım duruma göre açıp ya da ya kapatacağım ya da devam ettireceğim.
Harika bir Çok mutluyum.
Bu kim oğlum ya, istek atıyor ya.
Gerçekten gurur duyuyorum.
Kaçtı? Halı saha değil ya, izlemek için.
En hızlı sen misin?
En hızlılardan biriyim.
Şampiyonlar Ligi dışında bu sezon şu ana kadar en yüksek hıza herkesten ulaştı. Saatte 34 kilometre.
Açılmıyor mu?
Bu çok fazla.
Dostum, ben bunu bu sezon açtım. İstersen bir bak. Sanırım Feyenoord karşısında 6 kilometre
Açılmıyor mu kapı? Beraber izleyelim. Diyorsunuz he?
Kesinlikle.
Ne izlemişiz? Sigara nerede?
Benim kardeşim. Bunu yapamazsın.
Çubuk gelmiş.
Yapamazsın.
İçme abi, içme ya.
Bence iyi.
Kimin maçı, hangi maç?
Su büyük mü getirmiş? Bardak.
Göre arttırmalı mı?
Kahve içer mi?
Hızımı biraz daha Ve 5 yıldız almaya da neredeyse hazır olduğumu düşünüyorum.
Yok yok.
Dostum, şimdiye kadar gol atarsın diye düşünmüştüm.
Ülkücü bıyığı yakışmış. Arkadaşlar, normal bıyık, ülkücülükle alakası yok.
Burada konuşmak istemiyorum. Evet, herkes ulaşır. Herkes ulaşır.
Gerekebilir. O şekilde daha iyi oynuyorum.
Siyasi kimliğimiz bu ülkenin bir vatandaşıyız yani. Parti işleriyle alakamız yok.
Evet, işte korner.
Hadi ama.
Bunu durduramazsın.
Nasıl bu kadar serbest kalabilir?
Bunu durduramazsın.
Bu saçmalık.
Hayır, bu kusursuz bir gol. Dürüst olacağım. Ellerimi kaldırıyorum. Bana maçı
Icardi, sana çok yakıştı bu bıyık. Teşekkür ederiz.
Çok büyük bir güçle oynadı.
City'nin maçı yok. Ya Şampiyonlar Ligi arkadaşlar, tam bir şey yapmayın yine. Tribe girmeyin.
Çok iyi değildi ama sonradan çok daha iyi oldu.
Bıyık yap.
Ve onların da karşımızda Herkes gördü.
Biri yazmış au.
Çok fazla atak geliştirdik.
Bir telefon versene sen.
13 Mart'ta da aynı türde bir oyun oynarsak iyi bir
Çok iyisin hocam, eyvallah.
Sesini kısım sana.
sonuç elde edeceğimizi düşünüyorum.
Bıyık no. Olabilir. Vereceğim hemen, bir şey yok.
Bu berbat bir gol. Çok edici. Çok edici ama yedik. Maçın gidişatına karşı 1-0 öndesin.
Dur bakayım, sesi nasıl
1-0 daha adil olurdu.
Evet, 1-0 adil olurdu.
Kesinlikle.
Arkadaşlar, son attığım şeyi beğendiniz mi? Profil postu beğendiniz mi?
Başarılar diliyorum. Umarım Ve oyun için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim dostum. Seninle oynamak güzeldi.
No.
Dest, PSV'nin Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon oynadığı 7 maçın 4'ünde
Kedi.
No yok.
forma giydi.
At kız.
No. Ben bir şeye bakacağım, vereceğim sana.
Danimarka'daki İsmail Saibari de öyle.
Bir şeye bakıp vereceğim.
23 yaşındaki oyuncu Şampiyonlar Ligi'nde zafere ulaşmaya çalışan birkaç Afrikalı yıldızdan biri.
Evet, bugün konuğumuz Selami arkadaşlar.
Faslı futbolcu 5. haftada attığı golle PSV'nin son 16 turuna yükselmesine yardımcı oldu.
Ama sigara göstereceğiz az daha ban yiyeceğiz.
Hayır hayır gösterme, zaten bana ban atıyorlar.
Çarşamba günü Afrika Kupası'nda mücadele eden fil dişili Sebastian Haller'den yoksun bir şekilde mücadele edecek olan Dortmund'la karşılaşacak.
No yok. Daha iyisini yaparsın, no. Sağlık olsun arkadaşlar yani. Her attığım postu beğeneceksiniz diye bir şey yok.
Geçirdiği sakatlığın ardından iyileşmeyi umut eden bir diğer oyuncu da Bayern Münih'in erkek sağ beki Lothar Matthäus.
<clears throat> Ya da sürekli beklediğiniz gibi postların geleceği diye bir şey yok yani. Olabilir, farklı şeyler de gelebilir.
Saibari'nin vatandaşı Eşref Hakimi ise Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk
Ben mesela çok beğendim yani. Benim güzellik algıma göre güzeldi yani arkadaşlar.
bu turnuvadaki tüm maçlarında forma giydi. UCL title.
Bu arada beğenmeyebilirsiniz. Ben buna bir şey demiyorum.
Şampiyonlar Ligi'nde ilk kupasını arayan diğer bir takım olan Napoli'de 2023'te Afrika'da yılın futbolcusu seçilen Victor Osimhen'e güveniyor.
Canı sağ olsun. Olabilir.
Nijeryalı forvet Şampiyonlar Ligi'nde çıktığı 16 maçta 9 gol attı.
Son hariç iyi. Benim en çok beğendiğim fotoğraf sonuncu fotoğraf. Normalde ilk fotoğraf yapacaktım. Yine sizleri düşündüm. Ve sizler için ilk fotoğraf yapmadım onu.
Napoli'nin Barcelona ile oynadığı ilk maçta atarken bu golün asistini Andre Frank Zambo Anguissa yaptı. Napoli orta
<laughs> Neler neler yazmışlar. Yok bu adam kendisinin düşmanı. Yok böyle fotoğraf mı olur? Yok çok korktuk. Yok böyle falan. Olsun arkadaşlar. Yavaş yavaş olacak. Olacak yani böyle böyle.
Fakir ve düşük gelirli olduğunuzda her zaman bir futbol topuna sahip olacak kadar şanslı olamıyorsunuz.
Böyle böyle. Bir de arkadaşlar yani şimdi bence burada güzel olan nokta ya benim canım ne istiyorsa benim onu atmam yani aslında baktığınızda.
Bu yüzden bulabildiğimiz her topa Ama şimdi küçük çocuklar top olurlarsa
Diğer türlü sizleri tatmin edecek, memnun edecek şeyler atardım. O zaman bu benim Instagram kişisel profilim olmaktan çıkıp sevenlerimi memnun ettiğim bir
Kamerun'un topraklarından Avrupa'nın popüler futbol müsabakasına lig antrenörü ve şu anda AS Fortuna'nın başkanı olan Roger Noir sarsılmaz sessiz
şey haline gelecekti yani baktığınızda aslında. Ama ben sizleri önemsiyorum. Düşüncelerinize de değer veriyorum. İkisinin arasında bir denge kurmaya çalışıyorum yani.
Fortuna'dan bahsetmeden futbol kariyeri başladı.
Abi ben beğendim mi? Beğendim abi. Bitti yani.
Her şey başkan Roger Noir'la
Hatta Elif'e de attım. Elif de o son fotoğrafı beğenmemiş. Diğerlerini beğenmiş. Ama beğendiysen at dedi mesela. Bu kadar yani.
Birlikte çok az vakit geçirmiş olsak da onun bir gün başaracağını çok geçmeden anladım.
Biri şeyini yalanmış, her şey yapmış ismini.
Utangaç değil, meraklıydı ve öğrenmeye ama her zaman çok sessizdi.
Neyse olur arada.
Taksi için para istediğimde yanıma gelir ve yumuşak
Abi bir de yani... Neyse normal ya. Bu abi çoğunluğun olduğu bir topluluk baktığınızda yani. Herkes tabii ki de fikrini söyleyecek. Ben mesela okuyorum fikirlerinizi.
İki hikayem var ama etrafında konuşanları Guatemala'ya diyen bir ilgili.
Daha diyorum bu da bu böyle düşünüyormuş. O öyle düşünüyor falan. Ya hepimiz farklı farklı profilleriz.
Teknik direktörümüz bana oyun
Çok sıcak olmadı mı?
Ben patladım, üstümü çıkartacağım, tişörtüm yok.
10 numarayı tercih ettiklerini söyledi.
Tişört getirmedik.
Kapatayım biraz.
Farklılık iyidir. Abi kapatsan onu, kapatmıyor ya.
Onu göndermemiz gerekiyor.
Ya arkadaşlar geldik Selami'nin yanına. Selami yine bizi muhtar gibi bir o dükkana götürdü, bir bu dükkana götürdü.
Ki başkanın bana Guatemala.
Şu abinin yanına götürdü, bu abinin yanına götürdü. Bizi esnaf ziyaretine çıkardı sağ olsun.
Guatemala'ya saygısızlık etmek istemem ama herkesin biliyor.
Şimdi tatlıcıya götürecekti. Ben dedim ki söz verdim.
Gittiğimde Guatemala
Bu yayını açmam lazım
Tatlı yemeyeceğim ben.
hayatım boyunca Guatemala'yı asla unutmayacağım biri.
dedim. Yayını açtım. Yani yapacak bir şey yok.
Birçok genç için mücadele ediyor ve onların başarılı olmasına yardımcı oluyor.
Gönder bana parayı.
Ama arada esnaf ziyareti de güzel oluyor arkadaşlar.
5 dakika bir yere durmuyor ki. Hemen gidelim, hemen gidelim.
Kendi ülkesinde eski
Sevmiyorum ya. Bende de herhalde bir sosyal anksiyete oluştu.
Anguissa
Çok duramıyorum ya dışarıda.
ve Villarreal'de forma giydi. Sonunda Napoli'ye yerleşen futbolcu, İtalyan kulübünün 13 yılında ilk Scudetto önemli bir rol oynadı.
Yakışır. 2029 mu? Bir dahaki seçimler kaçta? 29'da mı? 28'de mi?
Takımı bu sene Euro Ligi'nde zorlansa da hem Napoli halkı hem de Anguissa köyü için ilham kaynağı olmaya devam eden.
Seçimlere adaylığımı koyacağım arkadaşlar.